Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'ından en son görüntüleri hemen sizlere de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını setten sonra çekilen en son görüntülerle karşınızdayız. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Hiç görmediğiniz setten sonra çekilen fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlerin karşınızdayız. En son görüntüleri kaçırmadan izlemek için kanala geçidin. Yalı Çapkın'dan yepyeni setten sonra çekilen fotoğraflarımız gelecek. Yepyeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.